Otoimmün eğilimli kişiler var. Bunların bağışıklıkla ilgili problem.
Problemli. Zaten otoimmün eğilimin olması demek sizin bağışıklık sisteminizin ne zaman duracağını, ne zaman durmayacağını, susacağını bilmemesi demek. Otoimmün bağışıklık bozukluğunuzun olması demek sizin bağışıklık bozukluğunuzun kafasının, bağışıklık sisteminizin kafasının karışık olması demek. Kendi ayağına ateş eden bir bağışıklık sistemi vardır otoimmünitede. Yani normalde benim bağışıklık sistemim beni iç ve dış düşmanlardan korumak üzere görevlendirdiğim bir ordu. Yani benim polisim var, iç düşmanlarla mücadele ediyor. İçerideki durumları istihbarat yapıyor, yakalıyor, izliyor, kayıt yapıyor filan. Bir de ordum var, dış düşmanlara karşı beni koruyan. İç düşman kim? Bizde kanser.
Hı hı.
Dış düşman kim? Mikroplar, bakteriler, virüsler, mantarlar ve diğerleri. Ama bağışıklık sisteminizde otoimmün bozukluk varsa dışı içi karıştırır, sizin tiroidinizi ateş eder, Hashimoto olursunuz.
Evet.
Sizin karaciğerinizi ateş eder, hepatit olursunuz, böbreğinizde nefrit olursunuz, cildinizi ateş eder, sedef olursunuz, vitiligo olursunuz.
Evet. Metabolizma neden hızlı yaşlanır?
Aslında metabolizmamız doğal olarak yaşlanır da bazı kişiler dikkat etmezlerse daha hızlı yaşlanır. Metabolizmayı eğer siz şekere boğarsanız yaşlanma sürecini ikiye katlarsınız. Onun için Osman Hoca size undan, şekerden uzak durun diyor.
Evet.
Metabolizmanızı eğer enerji üreten sistemlerle takviye etmezseniz, yani kas gücünüzü güçlü tutmazsanız, metabolizmanız koenzim takviyesiyle, mitokondri gücüyle desteklenmezse daha hızlı yaşlanır. Metabolizmanızı güçlü tutmak için belki fırsat bulursak konuşuruz.
Hı hı.
Kreatin desteğiniz azsa, çünkü vücudunuz ortalama 150 gram civarında kreatin var. Kreatin hayati bir şey metabolizma için. Çünkü mitokondrilerde üretilen ATP'yi taşıyan fosfokreatin taşıyan sistem, yani mekik sistemi ve aynı zamanda ona enerji yükleyen sistemlerden birisi kreatin kinaz enzimi ile.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin metabolik fleksibilitenizin bozulması demek, çünkü daha önce size anlattım burada, insan bedeni bir hibrit araç. Yani hani araçlar var ya, şimdi bindiğimiz elektrikte de çalışıyor, benzinde de çalışıyor.
Evet. Evet.
Bizim iyi bir metabolizmamız varsa biz iyi hibrit olmak durumundayız.
Hı hı.
Yani hem gerektiği zaman elektriği hem gerektiği zaman petrolü kullanabilmeliyiz, benzini. Bu ne demek? Bizim benzinimiz temelde glukoz, şeker. Ama şekeri bulamadığımız zaman bizim sistemimiz anında yağ asitlerini kullanma yeteneğine sahip. Eğer bu ikiliyi güzel yönetemezse metabolik yaşlanma hızlanmış demektir.
Yaşın ilerlemesi bu bağışıklığın daha da zayıflamasıyla orantılı bir şey mi?
Tabii ki.
Yani immune aging dediğimiz immünite yaşlanması kaçınılmaz bir kader ama onun da yaşlanma hızının patronu biziz.
Evet.
Kötü davranırsak hızlı yaşlanır, iyi davranırsak iyi yaşlanır. Bağışıklığınızı desteklemeyi becerirseniz, yani bağışıklık sisteminizin hücrelerine ihtiyaçları olan D vitamini, ihtiyaçları olan C vitaminini, ihtiyaçları olan çinko, selenyum, koenzimi eklerseniz, ihtiyaçları olan glutatyonu yüklerseniz o bağışıklık hücreleri daha yavaş yaşlanır. Eğer vücudunuzda iltihap varsa, onun adı inflammaging, yani işte iltihaplanmaya bağlı yaşlanma hızlanması, o zaman bağışıklık sisteminiz de bu iltihaplanmadan etkilenir ve daha hızlı yaşlanır. Yani bağışıklık sistemini bir orkestra şefi gibi yönetmek bizim elimizde. Ama bunun için biraz iyi bir yönetici olmanın yollarını öğrenmeliyiz. Ama çoğumuz ne ilkokul, ortaokul, lise eğitimlerimizde, bırakın onu, bize üniversitede bağışıklık sistemimizi nasıl yöneteceğimiz, nasıl daha iyi yöneteceğimiz öğretilmez tıp fakültelerinde. Yeni yeni immünite kavramı güncel hale geldi. Benim öğrenciliğimde bizim en sevmediğimiz ders immünolojiydi.
Öyle mi? Neden?
Yani bu kadar bilmiyorduk öneminin bu kadar önemli olduğunu ve maalesef çok zor anlatırlardı. Yani çok böyle kolay anlatılabilen, çok bu şekilde anlatılabilen bir dersler çok çok böyle detaylı, çok fazla güncele yansımayan şekilde bizim günlük kullanacağımız bilgiler şeklinde öğretilmedi bize. Onun için bağışıklık sistemi insan bedeninin en önemli savunma sistemi.
Evet.
Savunmanız yoksa savaşamazsınız. Girdiğiniz her savaşta da dayağı yiyen, sopayı yiyen, yaralanan, ezilen, üzülen siz olursunuz.